Nasıl başladı hastalığınız?
Hastalığım gece nefes darlığı olarak başladı.
Kapatabilirsiniz.
Kaç yıl önce başladı?
Aşağı yukarı bir 9 ay, 10 ay önce başladı. Gece nefesim daralıyordu uyandığımda. Bu 3-4 defa tekrarladı. Doktora başvurdum. İleri kalp yetmezliği dendi bana. Daha sonradan Sivas'ta, memlekette, hastanede yattıktan sonra bana Ege Üniversitesi'ni önerdiler. Ben de buraya geldim. Hastalığım devam ediyordu. Yürüyemiyordum, nefes alamıyordum, yemek yiyemiyordum, su içemiyordum. Yani hiçbir şey yapamıyordum. Bu cihaz takıldıktan sonra yani normal yaşantıma devam ediyorum. Çok şükür bir sıkıntım yok. İyiyim. Yaklaşık 3 aydır bu cihazla beraber yaşıyorum. Yani nasıl söyleyeyim?
Değişiklik oldu mu hayatınızda?
Hayatımda şöyle bir değişiklik oldu. Bundan yaşamayı öğreniyorum.
Yani sağlık açısından.
Sağlık açısından şu an çok iyiyim. Bu cihaz takıldıktan sonra. Cihazdan önce kötüydü durumum. Şimdi iyiyim.
Peki.
Yani
Darıcı gördüm. Gelsene.
Ahmet Bey, şimdi siz anlatın. Hastalığınız ne zaman başladı?
99 yılında kalp krizi geçirdim. İlk deprem sonrası. 17 Ağustos depreminden bir ay sonra. Deprem bölgesinde gece saat 3'ü 10 geçiyordu kalp krizi geçirdiğim zaman. Biz tabii ne olduğumuzu anlayamadık bir anda uykuda. Sanki kafamızdan bir kova su döktüler aşağı. Kalp hastalığının ne olduğunu bilmiyoruz. Ondan sonra biz o anda lokantacılara dedim ki beni arabanın anahtarlarını alın, beni ilk hamlede en yakın hastaneye götürün. Ondan sonra bizi hastaneye götürdüler ve bizim %100 kalp krizi geçirdiğimizi söylediler ve bizi o gece oradan salmadılar. Ertesi günü biz istek üzerine biz Bursa İhtisas Hastanesi'ne geldik ve orada anjiyo aldılar ve damarlarımın %90, %100, %70 tıkalı oldukları gündeme geldi. Ve çok yoğun bir durumdaydım. Yani konuşacak dermanım dahi yoktu. Ondan sonra biz araştırma araştırma bizi en son artık dediler ki sizin çareniz Ege Üniversitesi. Ve o anda biz buraya Ege Üniversitesi'ne geldik. 23 Aralık'ta ameliyatımız gerçekleşti. Yapay kalbimizde şu anda sağlık durumum çok çok iyi. Ve bunu söylerken de nazar da değiyor yani bana. Bazı böyle ateşlenmeler meydana geliyor.
Maşallah.
Yani 8 aylık ameliyatımla şu anda çok rahatım yani.
Bazen diyorum ki ya kendi kendime dilimi ısırayım diyorum yani. Kendi kendime diyorum nazar değdiriyorum yoksa. Böyle bir esprilerimiz oluyor yani. Sayın hocalarımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Yani ne kadar teşekkür etsek de bu azdır yani.
Pompa doldurup taşıyor nasıl ne var sadece sende taşıdığın? Böyle bir line çıkıyor işte, sadece bunu taşıyor.
Evet, şu anda kalbime bu hortum yapay kalbine gidiyor. Şu anda buradaki olan bataryalarımla basınç sağlıyor ve şu anda tahmin ediyorum ki ben %50 ve %60 oranında şu anda yürüyemediğim yolların en az 10 katını diyebiliyorum.
Şimdi kalbim çok konuyu oğlumla.
Yani 10 katını kat ediyorum. Hiç yorulmadan.
Daha önce ne kadar yürüyordunuz?
Belki de şu anda bu yapay kalbim olmasa belki hani spora dahi çıkacağım.
Daha önce ne kadar yürüyordunuz?
Daha önce 5 adım zor atıyordum. Yani inanın benim evimin önü yol böyle yoldan karşıya arabayı bırakıyorum. Yoldan karşıya 5 adımı zor gidiyorum. Eğer 6. adım olsa düşeceğim. Rabbime şükürler olsun ki bize en sonunda Ege Üniversitesi sayın hocalarımıza buradan diyorum her zaman. Ne kadar teşekkür etsem azdır.
Aynen aynen. Allah razı olsun.
Allah tuttuklarını altın etsin. Yani ben çok memnunum.
Tamam.
Rabbime şükürler olsun.
Halim Bey'e geçelim.
Aynı zamanda size de şu anda çok teşekkür ediyorum.
Halim Bey'e.
İlginizden dolayı.
Evet, ben konuşayım. İleri derecede kalp yetmezliğiyle başladı babamın durumu. Biz İstanbul'dan geldik İzmir'e. Bunu duyan herkes gerçekten bize çok şaşırıyor. İstanbul gibi metropol bir şehirde böyle bir imkan yoktu da niye İzmir'e geldiniz? Hatta kontrole geleceğimiz zaman nereye gidiyorsunuz diye soruyorlar. Biz diyoruz ki İzmir'e. Ne için? Böyle böyle kalp destek cihazı takıldı. İstanbul'da yok muydu? Hayır, yoktu. Hiçbir hastanede babama takılan cihaz yoktu. Babamın rahatsızlandığı zamanlar yaklaşık geçen seneden başladı. İleri derecede kalp yetmezliği ve kalbinin %20 derecesinin altında bir çalışma oranı vardı. Yaklaşık olarak açık ve net söylüyorum, 28 senedir İstanbul'da yaşayan bir insan olarak yaklaşık 6 devlet hastanesi, 2 üniversite hastanesi, 3 özel hastaneye gittik. Bunların aralarında çok ünlü hastaneler de var. Açık ve net olarak bize söylenen şu, sakinleştirici içsin, yapacak bir şey yok. Evine gitsin, istirahat etsin. Biz tabii durmadık, araştırmaya devam ettik. Bir yandan kabullendik ama yani can havliyle. Ardından İzmir Ege Üniversitesi'ni duyduk. Bunu duyduktan sonra geldik.
112 ambulans uçağıyla, bu arada Allah devletimizden razı olsun. 112 ambulans uçağıyla geldik. Yine acile kaldırdığımız, çünkü sürekli evden acile, acilden eve bir şey yapamıyoruz. Herkes diyor evinde gitsin, açıkça ölümünü beklesin. Yani bu derece İstanbul'da, İstanbul gibi bir yerde teknolojinin en ileri derece olması yerde. Ama ben şunu gördüm, İstanbul'da dönen bir çark var. Bu çarkı kimse geliştirmiyor. Yani geliştirme açısından yani teknoloji gelişiyor, her şey sabit değil. Mesela biz 1923'te Cumhuriyeti kurarken süngülerle savaşmışız ama şu anda o teknolojiyle bu 100 yılda yapamayız. Dünyayı araştırmak lazım. Ve bu cihazın sadece Ege Üniversitesi'nde gördüm. Ve ben hayran kaldım çalışma şekillerine. Şöyle bir cihaz, bataryaları var. Karnından kablo gidiyor. Şöyle gösterelim. Kameramızı çeksin. Şu anda bant var. Kablo karnından gidiyor ve kalbin yetersiz çalıştığı, kalp kaslarının zayıf çalıştığı bölgeye dakikada 2660 kere dönen bir rotor var. O sayede şu anda sağlığına kavuştu. Eskiden tabii bir deri bir kemik haldeyken şu anda çok güzel durumda, çok mutluyuz. Ege Üniversitesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Ana Bölüm Dalım Başkanı Mustafa Özbaran başta olmak üzere diğer bütün hocalarımıza, ekibine minnettarız. Çok teşekkür ediyoruz.
Buraya gelmeden önce nasıldın? Kaç aydır bu cihazla yaşıyorsun? Şimdi nasılsın?
Ben Mardin Kızıltepe'den geliyorum. Olay bu kalp yetmezliği. Yaklaşık 1,5-2 yıldır bu rahatsızlığı yaşadım. Ondan sonra işte Ege'yi tavsiye ettiler. Ege'ye geldim. Ege Üniversitesi'nde bir 4 aya yakın bir tedavi uygulandı. Ondan sonra şu gördüğünüz küçük makineyi taktılar. Ben çok rahatım, iyi. Burada ben kısaca şunu söyleyeyim ya, harika bir şey. Çünkü ben normal bir insanın yaptığı hareketleri yapabiliyorum şu anda bu makineyle. Çok farklı bir şey. Güzel bir teknoloji diyeyim artık böyle. Ben burada ilk başta değerli hocalarıma teşekkür ediyorum. Çünkü çok canla başla çalıştılar. Yaklaşık bir 5-6 saat yaşam bir ameliyat ortamı oldu. Bu cihaz şu anda ben bu cihazdan Koşuyorum bu cihazdan, bisiklet çeviriyorum, pedal çeviriyorum. Bu da beni mutlu ediyor. Bir insanın yapmadığını yapabiliyorum. Ya ben bundan çok açık söyleyeyim. Merdiven 4 kat çıktığım zaman merdiven tanımıyorum böyle. Günde 2-3 saatte bir yürüyüşte herhangi bir ağrı bir hissetmiyorum zaten. Gayet çok iyiyim. Burada Ege'deki bütün herkese çaba gösteren ve bu teknolojiye ön ayak olup Ege'ye getiren değerli hocalarımıza, değerli hemşehrilerimize buradan ben kendi adıma teşekkür ediyorum. Valla buna da şükretmek lazım. Başka bir şey demiyorum. Çünkü bunu göremeyenler var. Çünkü mobilde olan şu anda 150 kiloluk makinede takılı olan insanlar var. Onlar da bir mobil bekliyorlar.
Allah onlara nasip etsin.
Kalp bekliyorlar.
Evlerine çıkıp onlar da rahat etmek istiyor. Çünkü hastane ortamı bilirler. Çünkü herkes yaşadı burada. Hastane ortamıyla ev ortamı çok farklı. Çünkü evde olsan daha deşarj olursun. Daha iyi niyetli oluyorsun. Çünkü ama burada hastanede olduğun sürece o ilaç kokusu zaten bir stres yaratıyor. Bir evde olduğun zaman bir huzur var. Bir huzuru yaşatmak istiyorsun ama burada da huzur var ama yani sonuçta ev kadar rahat olamaz. Burada ben tekrar diyorum, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şimdi şeyleri başlayalım. Otomobili.
Kesiyorum, ikinci günü.